Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem birinci edebiyat yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularımıza ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı iki soru sorulmakta. Bakalım hemen öncelikle metnimizi okuyalım arkadaşlar. Kendisine beliren bu ani değişikliğin sebebini bir türlü anlayamıyordu. Hissediyordu bütün hücrelerinde ama korku dolu gözlerle penceresinden her baktığında farklı bir ruhun avuçları arasındaki duyularının neden bu şekilde kendisinin değillermiş gibi hareket ettiklerini bilemiyordu. Her şeyi daha net görüyor, daha net duyuyordu. Benekli burnu üç yüz elli metre ilerideki küçük bir bahçede yetişen yedi çeşit çiçeğin kokusunu küçük odasından ayrı ayrı alabiliyordu. Hatta toprak kokusunu, çok uzaklardaki denizin, suyun, tuzun, yosunun kokusunu bile. Mutlu olmak istiyorum dedi içinden. Hayal kurmak ne güzel mutluluk üzerine. Bir kalem aldı eline, bir de defter. Aklında kurguladığı hikayesini yazmaya başladı. Selim Savaş Karakaş'ın Küçürek Hikayeler adlı kitabından alınmış arkadaşlar. Buna göre ilk sorumuza baktığımızda yukarıdaki hikayenin bakış açısını yazıp bu bakış açısı hakkında kısaca bilgi veriniz deniliyor. Bu hikayeye baktığımızda buradaki bakış açımız arkadaşlar ilahi yani hakim bakış açısı olacaktır. Burada olayı anlatan kişi olayın içindeki yani karakterlerin içinden geçenleri dahi, aklından geçenleri dahi bilebilmektedir arkadaşlar. Bu yüzden ilahi bakış açısıyla yazılmıştır. İlahi bakış açısı yazalım. İlahi bakış açısı ile yazılmıştır. Böyle metinlerde, yani bu şekilde bu bakış açısının olduğu metinlerde, böyle metinlerde diyelim arkadaşlar, yazar e, karakterin karakterin iç dünyasını dünyasını bilir arkadaşlar. Ne yapar işte, hani şunu yaptı, şunu düşündü gibi ifadeleri yazar da anlayabilmektedir. İç dünyaları, düşünceleri ve olayların gelişimine dair bütün bilgiler bu bakış açısıyla sunulur ve anlatıcı hikayenin bütün akışına hakim olacaktır arkadaşlar. Burada anlatıcı e, olaya hakimdir. Karakterlerin iç dünyasına hakimdir. Onların düşüncelerine hakimdir. Bu hangi bakış açımızdır? İlahi bakış açısıdır. Devam edelim. Diğer sorumuzda metinle alakalı olan diğer sorumuz. Yukarıdaki metinde geçen e, mekanı yazınız deniliyor. Buradaki mekanımız neresi olacaktır? Küçük oda olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda buranın küçük bir odaya ait olduğunu söyleyebiliriz.
Mekanımızda küçük oda olacaktır. Böylelikle ilk sorumuzu tamamladık. İkinci bölümümüze geçtiğimizde aşağıdaki parçada parantezle boş bırakılan yerlere konması gereken noktalama işaretlerini yerleştiriniz deniliyor. Öncelikle metnimizi okuyalım. Hava daha da kötüleşmişti. Trafik aksamış. Karın zorluklarına alışkın olmayan insanlar gittikçe sertleşen kar tabakası üzerinde ağır aksak, dengesiz yürüyüşlerle bir an önce gidecekleri yere varma telaşına düşmüşlerdi. Bakın, trafik aksamış ve e, gördüğünüz gibi diğer gelen kelimemiz küçük harfle başlıyor. O yüzden buraya nokta koyamayız. Ne koyabiliriz? Virgül koyabiliriz. Burada iki cümlenin bağlandığını söyleyebiliriz. Ardından bir önce gidecekleri yere varma telaşına düşmüşlerdi. Düşmüşlerdi, nokta koyabilir miyiz? Koyduğumuzda Rıza'nın R'si büyük yazılmış. O zaman noktamızı koyabiliriz. Noktamızı koyduk. Yükle, yargımız bitti. Sonra Rıza Bey derince içini çekti. İçini çekti arkadaşlar. Sonra hayat bu işte. Hep mücadele, yorulmamak adına hep yorulmak demiş arkadaşlar. Bakın, dediğini söylememiz gerekiyor. Dediğini belirtmek için de buraya iki nokta üst üste koyuyoruz. Ve ardından arkadaşlar bu dediği sözü tırnak içine değil arkadaşlar, hani konuşma çizgisini kullanmamız gerekmekte. Hani iki noktayı koyduk, sonra buradaki kesmeyi kullanıyoruz. Hayat bu işte. Hep mücadele. Buraya ünlemi getirelim. Yorulmamak adına hep yorulmak şeklinde buradaki noktalama işaretlerimizi de tamamlamış olduk. Düzeltelim arkadaşlar. Şuradaki hani burası direkt buranın altına gelse daha hoş olurdu. Orayı o şekilde düşünün. Yani şu hayatı burada yazıyormuş gibi düşünürsek daha doğru bir kullanım olacaktır. İki nokta üst üste konuşma çizgisini koyduk ve o şekilde konuştuğunu belli etmiş olduk. Onu düzeltelim hemen. Yanlış anlaşılmasın. Burası şurada gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Öyle daha doğru bir kullanım olacaktır konuşma çizgisiyle beraber. Devam edelim üçüncü sorumuzda. Aşağıdaki parçada geçen yazımı yanlış sözcükleri bulup sözcüklerin doğru şeklini tabloya yazınız denilmekte. Baktığımızda metnimize bugün çok heyecanlı ve neşeliydi. Bütün gün bir köşeden bir köşeye gezip durdu. Sanki hayatına çok önemli bir şey eklenmişti. Sonra yavaş yavaş yorulduğunu ve hayata karşı isteksizliğini üzerinden attığını hissetti. Sabah kalktığında gördüğü karışık rüyalar bile onun bugünkü mutluluğunu bozamadı. Buradaki yanlışlarımız öncelikle bugün birleşik yazılmalıdır. Onu hemen bir düzeltelim. Ardından şuraya baktığımızda his etti değil hissetti olacaktır.
Orada bir türeme söz konusu. Hissetti olacak arkadaşlar. Buradaki yazımımız da yanlıştır. Aslında doğrusu yani e, kelimenin derinine indiğimizde his ve etmekten oluşmakta. Ama bunları birleştirdiğimizde orada bir ünlü türemesi oluyor. Bir S daha ekleniyor ve hissetmek oluşuyor arkadaşlar. Ve burada hani bir ses olayı olduğundan dolayı bu birleşik kelimemiz arkadaşlar, birleşik kelimemiz birleşik yazılmalıdır. Normalde birleşik ve bitişik yazılması gerekmektedir. Devam edecek olursak bir şey de arkadaşlar buradaki bir şey de yanlış yazılmıştır. Bir boşluk şey olacaktır. Bu da yanlıştır. Onu da düzeltelim. Sonra eklenmişti. Evet, şurada eklenmişti. Di yanlış tabii ki de. Burada eklenmişti. Ş'den sonra T gelecektir. Eklenmişti doğrusu olacaktır. Sonra bugünküdeki gene bugünkü birleşik yazılmalıdır. Bugünkü şeklinde olması daha doğru olacaktır. Devam edelim dördüncü sorumuzda. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları uygun şekilde doldurunuz denilmekte. İlkine bakalım. Sanat eserinin değerini gerçeğin olduğu gibi aktarılmasında değil, duygu ve düşüncelerin işaret ve biçimlerin uygunluk içinde düzenlenişinde gören, kelimelerin müzik değerini savunan ve parnasizme tepki olarak doğan şiir akımına biz ne demekteyiz? Sembolizm demekteyiz arkadaşlar. Simgecilik de diyebiliriz. Buradaki ifademiz ise sembolizm olacaktır. Sembolizm nedir? Sembolizm hani bir şeyi direkt e, kalemi hani direkt kalem diye anlatmak yerine işte yazar eder şu şekilde hani e, başka bir aslında kalemi başka bir sembolle ifade etme e, akımı olarak söylenebilir. Yani direkt denilmiyor ama hani dolaylı yoldan e, işte bir şekilde benzetme yapılarak, şu yapılarak, düşünülmesi sağlanarak karşı tarafa bir sembol ifade edilmekte. Hani direkt verilmiyor ama dolaylı yoldan verildiğini söyleyebiliriz. Sembolizm için Ahmet Haşim'in Merdiven şiirine bakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir sembolizmi orada görebilirsiniz. Tam olarak anlatmak istediğimi. İstanbul hikayecisi olarak tanınan, hikaye sayısının çokluğu, konu çeşitliliği, hikaye yazma yöntemiyle dikkati çeken Semaver ve Sarnıç adlı hikaye kitabından alınan Meseret Oteli hikayesini okuduğumuz yazar kimdir arkadaşlar? Baktığımızda Sait Faik Abasıyanık olacaktır. Sait Faik Abasıyanık. Buradaki hepsi onun için geçerlidir. İstanbul hikayesi olarak tanınmakta. Hikaye sayısının çokluluğu, yani hikayede bayağı öncüdür. Zaten durum hikayesini Türkiye'deki öncü isimlerden biri olacaktır arkadaşlar. Ee, Türkiye'de durum hikayesi deyince aklımıza gelen ilk kişilerden olacaktır. Sait Faik Abasıyanık.
Durum hikayesine nokta nokta tarzı hikaye de denilir. Durum hikayesine arkadaşlar onu bulan, ona öncülük eden Anton Çehov'un adı da verilir. Yani Çehov tarzı hikayede denilmektedir. Durum hikayesinin diğer adı da Çehov tarzı hikaye olacaktır. Dünya edebiyatında ilk, ilk hikaye nokta noktanın yazdığı nokta nokta isimli e, hikayedir deniliyor. Nedir arkadaşlar? Bo- Boccaccio'nun e, Decameron adlı eseri olacaktır. Bunu da hemen eklemiş olalım. Boccaccio'nun Decameron adlı eseri dünya edebiyatındaki ilk hikayemiz olacaktır. Decameron şeklinde söylemiş olalım arkadaşlar. Buradaki ilkler gene önemli olacaktır. Bir yıldızımızı çok görmeyelim. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmamızın ardından hemen doğru yanlış sorularımıza devam edebiliriz. Şunu da ekleyelim. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına da dediğimiz gibi videonun başında da yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Sadece bu dersin bu yazılı sorularına değil, her dersin, hatta her sınıfın her dersinin yazılı e, sorularına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilir. Oradan kendinize indirip çözebilir ve e, YouTube kanalımızdan da videolarını izleyebilirsiniz. Devam edelim doğru yanlış sorularımızla. Her edebi eser bir edebiyat akımına bağlı olarak yazılmak zorundadır deniliyor. Böyle bir koşul kesinlikle yok arkadaşlar. Hani her eser sen bu akımı kullandın, sen bu akımı kullandın diye bir şey söz konusu değil. Eğer yazarı, şairi onu e, benimserse, o akımı benimserse, kendi fikirleriyle bağdaştırırsa onu eserlerinde belli eder ama onun haricinde e, bir akıma bağlı kalınmak zorunda değiller arkadaşlar. Zaten e, bizde de bu akım, bir akıma bağlı olmayan yazarlar, şairler mevcut. O yüzden de bu ifademiz kesinlikle yanlıştır. Yıldızımızı atalım. Bu da karşınıza gelebilir. Bir hikayenin yapı unsurları denilince olay, kişi, mekan ve zaman akla gelir. Evet, bu da doğru olacaktır. Hikayenin yapı unsurları olay, kişi, mekan ve zaman olacaktır. Diğer doğru yanlış ifademiz, bilinç akışı anlatım tekniğinde anlatıcı hikayede kahramanın aklından geçenleri sanki onun karşısında durup da okuyormuş gibi verir deniliyor. Evet, bilinç akışı anlatım tekniğinde bu tür bir ifadeyi söyleyebiliriz. O yüzden buraya da D yazalım. Cumhuriyet dönemi toplumcu gerçekçi eğilime bağlı yazarlardan biri de Sabahattin Ali'dir. Evet, Cumhuriyet döneminde toplumcu yani gerçekçi, realistik yazarlar arasında e, Sabahattin Ali'yi de söyleyebiliriz. Bu da doğru bir ifadedir.
Namık Kemal ve İbrahim Şinasi Cumhuriyet dönemi hikaye yazarlarındandır deniliyor. Yanlış olacaktır arkadaşlar. Namık Kemal için Tanzimat döneminde e, yaşamış, o döneme eserler üretmiş bir e, eser sahibi olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz de yanlış olacaktır. Otomatikman Cumhuriyet dönemi değildir. O yüzden direkt buraya yanlışımızı koyalım. Diğer bölümümüz altıncı sorumuz. Burada da gene bize bazı boşluklar veriliyor. Bu boşlukları eşleştirmemiz vesaire istenilmekte. Verilenlere bakalım. Koca Öküzün Ölümü isimli hikaye, gerçekçilik, simgecilik, kamyon isimli hikaye, duygusallık. Bakalım. Yukarıda verilen ifadelerle aşağıdakileri doğru biçimde eşleyiniz denilmekte. on puanlık bir sorumuz. Baktığımızda sembolizme baktığımızda yukarıdakilerden hangisini çağdaştırabiliriz? Bağdaştırabiliriz. Simgeciliği bağdaştırabiliriz. Ben de az önceki sayfamızda sembolizmin diğer adının simgecilik olduğunu söylemiştim ve burada da karşımıza çıktı gördüğünüz gibi sembolizm yerine simgecilik yazmamız gerekmektedir böylelikle. Simgecilik sembolizmin diğer adıdır arkadaşlar. Eş anlamlısı diyebiliriz. Samim Kocagöz. Samim Kocagöz'e ait bir esere baktığımızda Koca Öküzün Ölümü ona ait olacaktır. O yüzden de Koca Öküzün Ölümü adlı hikayeyi yazmış olalım. Koca Öküzün Ölümü adlı hikaye ona ait olacaktır Samim Kocagöz'e. Romantizme bakalım. Romantizme baktığımızda aklımıza ne gelecektir? Duygusallık gelecektir. Gene romantizmi duygusallıkla eşleştirebiliriz, ifadelendirebiliriz. O yüzden de buraya da duygusallık yazalım arkadaşlar. Sabahattin Ali'ye baktığımızda Kamyon adlı hikayede Sabahattin Ali'ye aittir. Zaten ders kitabınıza sanıyorum ki bu Kamyon adlı hikayeyi işlemeniz gerekmekte. Yani işlediğinizi ummaktayım. Kime aittir? Sabahattin Ali'ye aittir. Kamyon adlı hikaye arkadaşlar. Devam edelim. Realizme bakalım. Realizmin zaten Türkçesi ve diğer adı da gerçekçilik olacaktır. Direkt realizme de tek kalan gerçekçiliği yapıştırabiliriz. Gerçekçilik şeklinde ifademizi dolduralım ve böylelikle altıncı sorumuzu tamamladık ve buradan da on puanı kapmış olduk arkadaşlar. Zaten beşten de on puanı kapmıştık. Şu an full gittiğimizi söyleyebilirim. Sıra geldi yedinci sorumuza. Hemen bakalım. Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arasında nokta nokta toplumcu gerçekçi, nokta nokta ve nokta nokta yansıtan hikayeler yazılmıştır. Nasıl doldurabiliriz? bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arasında bireyin iç dünyasını esas alan diyelim. Bireyin iç dünyasını ele alan, toplumcu gerçekçi, modernist ve milli dini duygu, duyarlılıkları yansıtan hikayeler ele alınmıştır. Toplumcu gerçekçi, modernist ve milli dini duyarlılık, milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazılmıştır arkadaşlar. Bakın bu oldukça önemlidir. Cumhuriyet dönemi zaten ayrıca işlediğiniz bir dönemdir ve burada zaten bunlar anlatılmakta. Önemlidir. Tekrar edelim. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış Cumhuriyet döneminde bireyin iç dünyasını ele, ele alan, toplumcu gerçekçi, modernist ve milli dini duyarlılıkları işleyen hikayeler ele alınmıştır. Bunlar oldukça önemlidir. Burada e, bireyin iç dünyasını anlatan hikayelerde kimlerin rol oynadığını, atıyorum Sabahattin Ali'yi söyleyebiliriz. Modernist'te kimin, milli dini duyarlılıkta kimin olduklarını bilmenizde kesinlikle fayda vardır. Bu da önemlidir. Buraya da bir işaretimizi koyalım, boş geçmeyelim. Ve sıra geldi sekizinci son sorumuza. Baktığımızda e, yüklemden önce gelen kelime cümlenin hangi ögesidir yazınız denilmekte. Bunu bulabilmek için öncelikle bize verilen cümleleri arkadaşlar ögelerine ayırmamız gerekmekte. Bakacak olursak okuldan eve koşarak geldim. Şimdi ögelerini ayırmada ilk olarak neyden başlıyorduk biz? Yüklemden başlıyorduk. Yüklemimizi bulalım. Yüklemimiz ne? Okuldan eve koşarak geldim. Geldim bizim yüklemimiz. Geldim, peki kim geldi? Kim geldim arkadaşlar? Ben geldim. Burada görünmeyen bir ben var. O da gizli özne olacaktır zaten. Olmadığı için yazmamıza gerek yok şu anda. Okuldan eve koşarak geldim. Nereden geldim? Okuldan arkadaşlar. Okuldan. Nereye geldim? Okuldan eve. Burada nedir? Yer tamlayıcısı, yer tamlayıcısı. Koşarak geldim. Nasıl geldim? Koşarak. Bu da zarf tümleci olacaktır. Bize sorulan yüklemden önce gelen kelime cümlenin hangi ögesidir? Yani aslında burada cümledeki vurguyu da sormakta. Nedir cevabımız? Zarf tümleci olacaktır arkadaşlar. E, aslında burada direkt vurgu nedir diye de sorulabilirdi bize bir soru. Vurgu nedir? Yüklemden bir önceki bizim ögemiz vurgu olacaktır. Kelimemiz bizim ögemiz olacaktır. Bir önce derken sola doğru bakacağız tabii ki. Sola doğru e, bir önceki ögemiz bizim vurgumuzdur aynı zamanda. Bunu unutmamak gerekiyor. B'ye baktığımızda ben okulda çok mutlu oluyorum. Özneden sonra kullanılan kelime cümlenin hangi ögesidir deniliyor. Şimdi gelin bunu da beraber ögelerini ayıralım. Ben okulda çok mutlu oluyorum. Yüklemimizi bulalım. Mutlu olmak arkadaşlar bizim yüklemimiz olacaktır. Mutlu oluyorum. Kim mutlu oluyorum? Ben mutlu oluyorum. Öznemiz burada. Okulda. Nerede mutlu oluyorum? Okulda.
Yer tamlayıcısı. Ne kadar mutlu oluyorum? Çok. Bu da zarf tümleci olacaktır. Bizden istenilen özneden sonra kullanılan kelime cümlenin hangi ögesidir? Özneden sonra kullandığımız kelime okuldandır. Ve okuldan da denden belirttiğinden dolayı yer tamlayıcısı görevindedir. Yer tamlayıcısı şeklinde söyleyebiliriz. Burayı yazalım ve buradan da beş beş on puanı kaptığımızı söyleyelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar son sorumuza, sekizinci sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Her sınıfın her dersinin yazılı videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer bu yazılı soruları, yazılı videosu size yetmemişse, daha fazlasını istiyorsanız da geçen seneki on birinci sınıf birinci dönem birinci edebiyat yazılı videomuzu izleyebilirsiniz. Zaten bir fark olmadığından dolayı çok pek bir fark yok arkadaşlar geçen seneyle beraber. O yüzden o videoyu da gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ve diğer bir duyurumuz, hatırlatmamız da diyebiliriz. Bu yazılı soruna ve daha fazlasına eğer hani bu yazılı sorusu da size yetmiyorsa, kendiniz çözmek istiyorsanız biraz da, o zaman da gideceğiniz yer yazılıdayım nokta net e, site adresimiz olacaktır. Oraya giderek de oradaki farklı farklı yazılı örneklerini kendiniz dilerseniz indirip kendiniz de deneyebilirsiniz. Sınav simülasyonu yapabilirsiniz. E, çıktı alıp kendiniz sınavda gibi aynı şekilde aynı e, disiplinle çözebilirsiniz arkadaşlar. Çok konuştum, farkındayım, o yüzden hemen kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sınavdan kaç aldığınızı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.